Merhabalar efendim, ben Recep Demirkaynak. Hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyoruz. Bugün çok güzel bir konudan bahsedeceğiz. Ne o? Cömertlik. Şimdi bizim seyirci diyor ki bildiğimiz şeyler kardeşim, bize bilmediğimiz şeyler anlat. Biz cömertliği tabii ki biliyoruz. Cömertliğimizde meşhur bir milletiz biz. Aynen öyle. Ben de onun için cömertlikten bahsetmek istedim ki şöyle biraz tadını çıkaralım. Biz de şöyle sevine sevine konuşalım. Cömertiz ya, cömert bir milletiz ya. Slogan değil bu, gerçekten öyleyiz. Biz vermeyi severiz, cömertiz. Cimri pinti dediğin adam bile çıkarır bir şey verir. Cimri bile böyle bizde. Cömertlik güzel bir haslet. İnsanlığın şanındandır cömertlik. Hesap ödemek için kavga eden tek milletiz. Bak, başka hiçbir yerde göremezsiniz. Hesabı ben ödeyeceğim diye kavga çıkar bizde. Başka yerde arkadaşlarla böyle bir yemeğe falan gidilir. Bir yerde yemek yediniz. Bir lokantada, restoranda yemek yediniz. Mesela Avrupa'da şey vardır, meşhur mesela duymuşsunuzdur, Alman usulü ödeyelim. Usule bak. Herkes yediğini versin. Tamam, toplayalım, ödeyelim. Yani olabilir. Fakat hiç bize göre değil. Hiç bize göre değil. Bizde kavga çıkar hesabı ödemek için. Senin paran burada geçmez. Bırak, bırak, ben ödeyeceğim. Öbürü, ben ödeyeceğim diye. İnanın bunu başka hiçbir yerde göremezsiniz. Ne bu? Cömertlik işte bu. Cömertlik, ikram etmek. Çünkü biz şunu biliyoruz. Allah cömert kullarını sever. Ve Allah verene verir. Kim ne kadar az önemsiyor ona o kadar verir. Cömertlik dünyanın en güzel hasletlerinden birisi. Ve biz cömert bir millet olarak nam salmışız. Bakın, ülke olarak bile cömertiz. Bırak birey birey fert fert konuşmayı. Ülke olarak cömertiz. Devlet olarak cömertiz. Dünyada en çok yardım yapan devletlerden birisiyiz biz. Kaldı ki diğer yardım yapan devletlerin ekonomileri bizim 10 katımız. Biz o kadar zengin olmadığımız halde dünyanın en çok yardım yapan milletlerinden biriyiz, devletlerinden biriyiz. Devlet olarak da cömertiz. Biz darda kalana hemen elimizi uzatırız. Ne kimlik sorarız, ne başka bir şey. Düşmüş mü, darda mı? Elinden tutarız. Gerisi önemli değildir bizim için. Biz dünyanın her yerine cömert elimizi uzatmayı severiz. Karşılık beklemeyiz. İnsandan da karşılık beklemeyiz. Hatta teşekkür bile beklemeyiz biz. Birine bir şey verdik, teşekkür bile etmedi gitti. Hiç gocunmayız. Çünkü biz teşekkürü ondan beklemeyiz. Biz takdiri Allah'tan bekleriz. Biz her şeyi Allah rızası için yapıyoruz çünkü. Ve cömertlik Allah'ın en sevdiği huylardan.
Vermeyi seviyoruz. Cömert. İnsana en çok yakışan huydur cömertlik. Cennet cömertlerle dolacak deniyor. Duymuşsunuzdur. Cimrilik çok fena bir huydur. Acayip kötü bir şeydir. Cimri olanın kendine de kötüdür. Etrafına kötü olduğu ve kendisine de zarardır. Bir ömür boyu rahat edemeyecek. Niye? O parayı tutacak çünkü. Alacaklar mı? Zarar mı edeceğim? Ya parayı kaybedersem? Ya öyle olursa? Böyle hayat geçmez. Ondan kısacağım, bundan kısacağım. Ne yapacaksın o kadar parayı? Kefenin cebi yok. Meşhur söz. Kefenin cebi yok. O parayı niye kazanıyoruz? Başkalarının müşkülünü de çözelim ya. Ailemiz rahat yaşasın. Çoluğumuz çocuğumuz yokluk görmesin. Konumuza komşumuza faydamız olsun. Hısım akrabaya faydamız olsun. Biz şunu biliyoruz. Allah bize zenginliği sadece biz yiyip içelim diye vermiyor. O zenginlikle kullarıma hizmet et diye veriyor. Müşkül çöz diye de veriyor. O servetin emanet olduğunu unutup benim bu diye dört elle sarılırsak, kimseye bir şey koklatmayacağız dersek hayat bize cehennem olur. Zor geçer o hayat. Hep tedirgin, hep kaybetme kaygısı, hep nereden kısayım, onu da yemeyeceğim. Çocuğundan kıs, eşinden kıs, aşından kıs. Sonra bu dünyadan göç git. Ne kazandığının hayrını gör, ne gayretinin hayrını gör. Yazık değil mi? Yazık değil mi o kadar emeği? Cimrinin malını düşmanı yermiş. Bak bak söze bak. Cimrinin malını düşmanı yer. Ne demek bu? Ya sen öyle cimri olursun ki çocuğun bile düşman olur sana. Sevmeyebilir seni. Akrabaların düşman olur. Ne cimri adam diye. Sonra göçtüğün vakit mirasın onlara kalır. Onlar onu yer. Cimrinin malını düşmanı yermiş. Çok önemli. Hem kendimize eziyet etmeyelim, hem etrafımıza eziyet etmeyelim. Dedik ki Allah cömertleri seviyor, Allah verene veriyor. O yüzden elimizi korkak alıştırmayalım efendim. Cömert olalım, cömert. Verdikçe bereketlensin. Bazı insanlar verince eksilecek zannediyor. Halbuki verdin mi artar, çoğalır. Bir verirsin beş gelir. Cömertliğin bereketidir bu. O yüzden cimrilikten Allah bizi muhafaza etsin. Ve bizi cömertlerle karşılaştırdığı gibi bizi de cömertlerden etsin inşallah. Bugünlük bu kadar efendim. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık.